Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ee, sen ben ne diyorsun? Ha? Evet başım. Şimdi bir sabah bir şeyler operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrat, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer oğlu, şey, Muammer'in oğlu falan. Ee, şimdi Müslüman şu anda üzerinde ama öyle bir şey yapmışlar. Bu bir daha sözler olacak. Diyorum ki bu ha. Muammer bin oğlu Zafer'in evet. oğlu Erdoğan'ın oğlu Erdoğan'ın evet. yanında Ali Ağoğlu Reza Zerrak gibi filan 18 kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evleri darma yaptılar falan falan. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunları çıkar. Ben de tamam mı? No, Bende ne olabilir o senin para var kasada. Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işini gönderiyorum kardeşine. Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşini gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım da var. Tamam biz tamam. de abimle konuş. Evet. Ondan sonra bir şey yok. Olamaz. Onu şartım. Diğer de amca Evet. O da aynı şekilde çıkarsın. işten O da. E, ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım? Ya belirliğim geldi. Buralara şey yapmıştı. Yani. Ben tamam. de. Evet. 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 Ben şimdi bir araya gittim. Tamam. Amcam da. Tamam. Ziyan işten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Yok tamam. hemen yok abi de şey yap. Tamam Tamam mı? Tamam. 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 Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek? Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir, düşün aranızda enişte falan. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir hmm. bir şey yap. Bir tamam. şey kadar saat 10'a kadar. Ya çünkü konu gidecek. Tamam. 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 Hadi. Hmm. Tamam. Tamam. Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik abim Berat amcam beraber. Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. öbürü de şey bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını al sen sende dursun. Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim mi diyoruz. Olabilir. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam abiciğim. Şimdi geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanında. Tamam, tamam Hallediyoruz bugün inşallah. Yani iş şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah. Tamam. Tamam, tamam Hadi. Hadi selam ekliyorum Allah'a emanet Sana yer verdiğim görüntüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. ve Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. İnşallah. Şey, Sümeyye ne yaptı? Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Peki, taraf, her, her, iki tarafı mi? Efendim? Her iki tarafı verdi mi? Verdi herhalde hocam. İki, ikisinde de peki, dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de boşalttın dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Aşağıda tamam. geçme. Selamün aleyküm. Benim benim. Ha. Şimdi babacım şey için aradım. Ee, büyük ölçüde bir şey yaptık. Ee, siz mi aradınız o ölçü filmini? Yok ben, Yo, ben aramadım sen aradın. Abi gizlimi aradım Şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz babacım. Şöyle ki... Ee... Bir... 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehirlerden daire alabiliriz diyor. Ben nasıl olacağız? He Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok, bir ses karıştı da olmuş. Aha. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da daire alabilir. Ayrı... Neyse, nasıl şey yapıyorsanız yapın. Öyle mi yapalım? Tamam yapayım. Ya tamamen sıfır mı kalsın baba yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafı Mehmet'le evet. şey yapsaydın onu da oraya. Tamam onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Çünkü abiye verdik. Ondan sonra. E, Türkiye tamamladı tamam mı? Üstüne bakar mısın? Nereye baba? Türkiye. Ha? Türkiye diyorum. Tamamlat, ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse bu kadar şeyleri konuşmuş şeydi. Öyle de olsa konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz, biz Ben şimdi tabii Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam biz hallediyoruz. Sen merak Tamam hadi. Tamam. Eğer ben ne dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye. Yani herhangi bir şey yok. şeyleri o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani derken, nasıl diyeyim? İşte ben de bir... Bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. 730 bin dolar ve 300 bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir fay kışağı borcumuz vardı, 1 milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim. Ya şey konuşma açık konuşma diyorum sen. Konuşayım mı? Konuşayım. Tamam. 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 Ee, yani e, şeyin salanda vesaire olursa olsun hiçbir şeyi üzerinde yani. İlerine gönder. Tamam hocam. Şey, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba Hı? koruma ekibinden mi, yani güncel olarak takip edildiğimiz anlıyorum. yani. Telefonla mı? İşte ama koruma ekibi mi yapıyor, kim daha ediyor hocam? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama de bunu... takip ediyorlarmış. He, doğrudur <laughs> diyorlar günler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda. Yes.